Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sevgili kardeşlerim, inşallah bugün size bir darbu mesel anlatacağım. Bu darbu meselemi inşallah dinlersiniz. Herkes bir hikayede, bu darbu meselde kendine bir hisse alsın inşallah. Tabi bunun şiirsel e, vezni Türk Kürtçedir. Ben Kürtçeden Türkçe çevireceğim. Hosta Necar varmış. Hosta Necar marangozdur. Bu Hosta Necar'ın meselesi şöyledir. Bir gün evine geliyor, hanımı ona diyor ki Hosta Necar, Hosta Necar. Rabe razı veki hecar, hudayeke derge hazar. Diyor Hosta Necar kalk, aynı her gün yattığın gibi yat. Allah birdir. Allah birdir. Allah'ın açtığı kapılar binlercedir. Diyor ki bir gün padişah, bu hikaye bunun üzerine geliyor. Diyor bir gün padişah tebdili kıyafet ediyor, şehrin içinde gezmeye başlıyor. Şehrin içinde gezerken pazarın içinde bir kadını görüyor. Kadını görünce kız zannediyor ve kadına aşık oluyor. Vezirine diyor ki sen bu kadını bana isteyeceksin. Kalkıyor, veziri gidip araştırıyor. Kadını takip ediyor. Gidiyor bakıyor ki marangozun dükkanına girdi. Bak, bakıyor ki marangoz diyor ki Hosta Necar, Hosta Necar diyor ki hanımına, hanımım git bunu getir, hanım git bunu getir, hanım sen niye geç geldin, hanım sen niye böyle oldu deyince vezir geri dönüyor. Geliyor padişah diyor ki padişahım diyor bu kız değildir, bu kadındır. Diyor kocası da marangozdur, Hosta Necar'dır ismi. Diyor ben bilmiyorum diyor, sen bir yol bulacaksın, bu kadını getireceksin, ben bu kadınla evleneceğim. Bu kalkıyor, vezir bir, vezir bir plan e, üretmeye çalışıyor. Diyor padişahım diyor sen eğer bu Hosta Necar'ı çağırsan bu marangoza, desen ki yarına kadar sen bin tane tabut yapmazsan ben seni idam edeceğim. O da zaten bin tabutu yapamaz. Bin tabutu yapamayacağı için sen onu ne yaparsın? Onu idam edersin. Onu idam ettikten sonra onun hanımıyla evlenirsin. O da o diyor güzel bir fikirdir. Hemen çağırıyor. Gidiyor Necar'ı getiriyorlar. Marangozu getiriyorlar. Marangoz diyor ve padişah marangoza diyor ki diyor ey marangoz diyor yarın bin tane tabut yapmazsan ben seni idam edeceğim. Padişahım diyor ki ben yarın yapsam beş tane tabut yaparım. Bin tane tabut yapamam. Diyor bilmiyorum, sen yarına kadar bin tane tabut yapacaksın. Sabah ben askerlerimi göndereceğim. O bin tabutu e, askerlere vereceksin, göndereceksin. Diyor ki Hosta Necar kalkıp evine geliyor. Padişah onu gönderiyor. Geliyor eve, tabi ne Hosta Necar'ın yani o marangozun ne de hanımının bunlardan haberi yoktur. Yani padişahın hanımına aşık olduğundan haberi yoktur. Geliyor hanımı diyor ki sana ne oluyor? Bakıyor ki rengi gitmiş e, marangozun. Diyor sana ne oluyor? Diyor vallahi padişah bugün beni çağırdı. Dedi ki eğer yarına kadar sen bin tane tabut yapmazsan ben seni idam edeceğim. O da diyor ki Hosta Necar diyor sen kalk yat, her gün yattığın gibi. Uzan yat. Allah birdir. Allah'ın binlerce kapısı vardır. Allah sana bir kapı açar. Tabi Hosta Necar uzanıyor yatağına, o tarafa kendini veriyor, bu tarafa veriyor. Bir türlü uyku gözüne girmiyor. Sonunda sabah oluyor. Sabah kalkıp gidecek, çıkacak, kapıyı açarken bakıyor iki tane asker. Asker diyor, e, diyor Hosta Necar, Seni almaya geldik. Diyor valla beni götürün diyor. Valla ben bugün bir çivi bile çakmadım. Ben bir tane tabut bile yapmadım. Beni götürün. Ben bin tabut nerede yapacağım? Beni götürün, padişah beni idam etsin. Diyor ya kalk diyor, bir tabut yap diyor. Padişah bu gece öldü. Biz bunun cenazesini kaldıracağız. Vezir bizi göndermiş. İşte sevgili kardeşlerim, zulmün sonu yoktur. Hakaretin sonu yoktur. Müslüman kardeşine karşı kin ve adavetin sonu yoktur. Onun için kalbimizi, ruhumuzu komşumuza, kardeşimize, annemize, babamıza, köyümüze, memleketimize ne yapacağız? Sağlam edeceğiz. Onlar hakkında iyi düşüneceğiz. Memleketimiz sağ olsun, memleketimiz güzel olsun, milletimiz ıslah olsun. Onlar için dua edeceğiz. Kalbimiz temiz olsa dışımız temiz olacak. Dışımız temiz olsa toplumumuz temiz olacak. Ama kalp kirli olsa, Müslüman kardeşin için kötülük düşünürsen, Müslüman komşun için, Müslüman kardeşin için kötülük düşünürsen, o kötülük bir gün seni bulur ve evini yıkar. Ondan dolayı bu hikayede çok hisseler almamız lazım. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.